Teheccüd namazı hangi vakitte ve kaç rekat olarak kılınmalıdır?
Şimdi teheccüd demek uykudan kalkmak demek. Mesela İsra suresinde 79. ayette Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a hitaben diyor ki ve minel leyli feteheccet bihi nafileten lek. Geceleyin sana ek bir görev olarak, yani onun için farz. Ona ek bir görev olarak uykudan kalk, o namaz kılma vesilesiyle kalk diyor. Çünkü ondan önceki ayette akimis salah, namazı kıl diye ifade ediyor. Namazın da en azı 2 rekattır. Günlük namazları düşündüğümüz zaman bir tek rekatta bitiyor. Çünkü akşam namazı 3 rekat olduğu için tek rekatta 24 saatlik namaz tek rekatta bitiyor. Dolayısıyla Resulullah da o gece kalkıp kıldığı namazlarını 3, 5, 7, 9, 11 olarak kılmıştır ki bu Kur'an-ı Kerim bütünlüğüne tümüyle uyuyor. Ama en az 2 rekat olur. Ama doğru olan 3 rekattır ki biz ona genellikle vitir namazı diyoruz tek rekatta olduğu için. Ama teheccüd olması için yatmak ve uykudan kalkmak gerekiyor. Yatıp kalkmazsanız ona teheccüd denmez.